Olurlarsa onu Cumhuriyet Halk Partisi en ince noktasına kadar irdeler ve ona göre gereğini yapar. Ancak şu anda böyle bir gündemimiz yok. Diğer konu ise en iyi örnek yanımda duruyor. Elinden tutuyorum. Yıllarca partimize ve şehrine hizmet etti. Ve bugün bu görevi bir kadın adaya devretti. Kendinden genç bir adaya devretti. Bir eli onun üstünde, bir eli partimizin üzerinde partimize hizmet etmeye devam edecek. Gerçek partililik Yılmaz Büyükerşen partililiğidir. Aday gösterildiğinde iyi, aday gösterilmediğinde başka partiye koşturmak Cumhuriyet Halk Partililik değildir. Bize Yılmaz Büyükerşen gibi büyüklerimiz ve örnek partililerimiz lazım. Teşekkür ediyorum.
Peki bu hafta içinde bütün adaylar açıklanacak.
Bu hafta sonuna kadar açıklanır hepsi.
Efendim, Eskişehir'de de iki ilçede istifalar söz konusu. Adaylar açıklandıktan sonra Alpu ve Sarıcakaya. Buna ilişkin bilginiz var mı? Neler söylersiniz?
Bu büyük, bu coşkulu takımla yol yürümek isteyen herkes yol yürür. Yol yürümekten yorulanlar varsa yerine o yolu yürüyecekler bulunur.